50-50.
Ünlü manken Gizem Özdilli'nin Kıbrıs'ta katıldığı bir organizasyona gidiyoruz şimdi de. Bakalım kameralarımıza neler söyledi.
50-50.
Kıbrıs'ın ünlü otellerinden biri unutulmaz bir lansman gecesine ev sahipliği yaptı. İsviçre'nin ünlü saat markasının Kıbrıs lansmanında sahneye Gizem Özdilli çıktı. Tanıtımın yüzü olarak gecede yer alan Özdilli kameralar karşısında böyle poz verdi. Gizem Özdilli gecenin ev sahipliğini yapan otelin yöneticilerinden Servet Sormaz'la basın mensuplarının sorularını yanıtladı. İkili bu önemli geceyle ilgili bakın neler söylüyor.
Çok güzel, adamıza katma değer olacak bir gecede birlikteyiz. Dünya çapında meşhur bir markanın adamıza gelişini kutluyoruz. Bütün misafirlerle bu harika otelde Servet Bey de bizi ağırlıyor sağ olsun. Hem bu lansmanı yapacağız hem de kutlayacağız hem de hafta sonu harika bir şekilde eğleneceğiz. Öyle mi?
Kesinlikle. Öncelikle Gizem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Les Ambassadeurs Otel olarak Genius saatlerinin tanıtımını yapıyoruz. İsviçre, evet İsviçre menşeili ve çok ciddi bir talep de gördük.
Menşeili, evet.
Tesisimiz şu an dolu. Yani adaya verdiğimiz hizmet, turizm desteği olsun, marka tanıtımı olsun.
Kesinlikle.
Herkesi bu gibi şeyler lansmanlarına bekliyoruz.
Gizem Özdilli bu tarz işlerin Kıbrıs turizmine katkı sağladığını söyledi.
Aslında bunlar tanınmasına birer tuğladır. Bu tuğlalar üst üste bindiği zaman hani hep derler ya turizm bacasız sanayidir diye. Biz aslında bu tip işletme sahipleri ve benim gibi selebritiler ne yapıyoruz? O tuğlaları üst üste koyuyoruz. Adanın daha çok bilinir, tanınır olmasına vesile oluyoruz. Şimdi bu dünyaca ünlü bir marka adamızı seçip geliyorsa tabii ki sizin destekleriniz ve öncülüğünüzle.
Teşekkür ederim gerçekten.
Dolayısıyla da biz bunu göğsümüzü gere gere misafirlerimize eğlenerek duyuracağız. Çok güzel, çok eğlenceli bir lansman bekliyor bizi.
Gece saatler olunca merak ediyoruz. Zaman nasıl değerlendiriyorlar acaba?
Zamanımız çok kıymetli ama verdiğimiz hizmet, turizmimize katkı, adamıza katkı özellikle.
Kesinlikle öyle.
Yani Türk turizmi dünyada duyulması bile bir başarıdır. Çünkü birçok yere biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs bu konularda sıkıntılı. Ama bu gibi organizasyonlarla tabii kesinlikle yaşıyoruz.
Aşıyorsunuz bunları. İşte bu çok önemli. Yani bunu ve sizler vasıtasıyla basın sayesinde bütün her yerde haber olarak çıktığı zaman diğer işletmelerde diyor ki evet Kıbrıs'tan bir şeyler olabilir. Yani yılmadan biz savaşıyoruz. Kıbrıs savaşçılarıyız aslında bir nevi. Saatle ilgili şöyle minicik bir detay vereceğim. Genius dahi demek. Belli bir IQ'nun altındakilere saati taktırmıyoruz.
Tabii öncelikle bir küçük bir testten geçiriyoruz kendilerini.
<laughs> Bu esprimiz olsun size.
Evet.
Gizem Özdilli uzun zamandır Kıbrıs'ta yaşıyor. Peki alışabildi mi Kıbrıs'taki hayatına?
Artık alışabildik mi deme be kardeşim be. 5. seneye girerim ben. Ya ben bir yarı buralı sayılırım.
Zaten artık Kıbrıs esmeri oldu fark ettiyseniz.
Evet değil mi? Bak senden bile karı.
Yani güneş nerede? Gizem Hanım orada. Evet. Maşallahı var yani.
Ayçiçeği gibi.
Ben Kıbrıs'a 20 seneden beri gelen Kıbrıs gönüllüsü bir insanım. Yani sonradan Kıbrıs seven biri değilim. Ta ilk Rauf Bey, Rauf Denktaş Beyefendi sağ olsun, Allah rahmet eylesin, bizi ağırlamış idi bir grup mankeni. Ben o zaman aşık olmuştum adaya. Benim aşkım hala devam ediyor. O nedenle de bu tür tanıtımlarda, adaya destek olan bütün oluşumlarda ben varım. Emeğinize sağlık. Sizin de emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz sunuma gidiyoruz.
Gizem Özdilli zarafeti ve enerjisiyle geceye damgasını vurdu. Gizem Özdilli ve Servet Sormaz geceye katılan davetlilere sahneden böyle teşekkür etti.
Bu arada genel müdürümüz, CEO'muz ve patronumuza ben de teşekkür etmek istiyorum.
Kesinlikle. En büyük teşekkür. Ayağınıza sağlık. İbrahim Beyciğim, canımız CEO'muz. Sizi çok seviyoruz.
50-50.